Balık taze beyler. İstavrit hamsi düştü, palamut düştü abi. Mevsim balığı palamut abi.
Her sabah saat 9'da taze balık bulmak mümkündür. Balıklarımız sürekli Trabzon'dan, Samsun'dan, Hopa'dan, Karadeniz'den direkt Kırşehir ve Ankara haline gelmektedir. Bütün ürünler kendimize aittir. Direkt denizden tezgahlarımıza sunmaktayız. Siz Kırşehir halkı balık severler olarak balıklarımız her zaman taze ve günlük, hijyenik, organik, doğaldır. Tazelikte öncü, kalitede birinciyiz. Her zaman İstanbul balıkçısı olarak Sayın Orhan Özcan olarak patronumuz sürekli her zaman günlük taze ve baş tezgahtarımız Sayın Tayfun Bey buradayız. Her zaman günlük taze gelir dediğim gibi. Paket evlere gönderme, burada yeme. Evdeki kokuya son dedik ve bu şubemizi açtık burada. Pişirme fiyatlarımız uygundur. Kilo başı 50 TL almaktayız küçük balıklarda. Büyük balıklarda ise 30 TL almaktayız. Tavamız, ızgaramız mevcuttur.
Ya stoğu gördün mü?
Yaptığımız yenilikle Kırşehir balıkçısı olarak Kırşehir'e bir hizmet daha getirmiş bulunmaktayız. Bütün balık çeşitlerimizle ister tavada ister ızgarada, evlerde paket halinde, iş yerlerinde paket halinde servislerimiz mevcuttur. Evlerde ve iş yerlerinde hiçbir şekilde koku olmadan burada her şeyimizi hazır hale getirip servislerimiz vardır. Yaptığımız bu yenilik Kırşehir halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Bütün çeşitlerimizle ve bütün sezon boyunca bütün Kırşehir halkının yanındayız. İmkanlarımız dahilinde. Balıklarımız günlük taze bir şekilde gelmektedir. Tamamen her şeyimiz, mutfağımız, restoranımız, her şeyimiz açık haldedir. İsteyen gelip görebilir. Söyleyeceklerim bu kadar.